Ama iyi mi ettik bilemedim. Bir eve kapanıp bir sürü saçma salak insanla aylarca kalabilecek miyiz oğlum ha?
Yıllardır bizim evde saçma sapan insanlarla kalıyoruz. Daha kötüsü olamaz bence. Hem bak bu damat gelin programlarında deli gibi para var. Bir seçilirsek yırtarız ha. Hem para hem şöhret. Oo.
Üzgünüm ama yarışmamıza başvurmak için 1.80 boyunda siyah takım elbiseli boktan espriler yapan sakallı biri olmak zorundasınız.
Ben de boş muhabbet yapıp atarlı konuşabilirim ama.
Çok üzgünüm ama suratınızda maçoluk ve duygusallığı birlikte yaşayan Kenan İmirzalıoğlu bakışı yok. Sizi alamayız.
İyi be aman. Ben de yan stüdyodaki Bacanağım Sensin programına katılırım. Pardon bu kapıdaki çöpler size mi ait? Onları evlat edinmek istiyorum da.
Hmm. Bıyıklısın, uzunsun ve gerçek hayatında hiçbir baltaya sap olamamışsın. Yarışmacı olmak ister miydiniz?
Üç oyun varsa neden gelmeyeyim? Peki kuklalarımı da getirebilir miyim yanımda?
Ee, e, e, olur. Bu mu kuklanız?
Hayır.
Peki bu ne?
Tanımıyorum. Çabuk gir lan içeri Allah'ın cezası rezil ettin beni. Rezil et. Rezil etmek böyle bir kelime yok lan.